Şiir dediğimizde aklımıza genellikle kelimeler, duygular gelir, değil mi? Ama aslında bundan çok daha fazlası var. Şöyle bir düşünün. Her şiirin içinde gizli bir ritim, adeta kendine has bir müzik saklıdır. Gelin şimdi bu gizli ritmin sır perdesini birlikte aralayalım ve şairlerin bu müziği nasıl yarattığına yakından bakalım. Evet evet, tam da bundan bahsediyorum. Bir şiiri okurken hissettiğiniz o akıcılık, o içsel melodi var ya, işte o kesinlikle bir tesadüf değil. Bu, kelimelerin çok ötesinde şairin bilinçli bir şekilde kurduğu bir ahengin sonucu. Peki ama nasıl başarıyorlar bunu? Peki, şairler bu gizli ritmi nasıl oluşturuyor? Bu öyle rastgele bir sihir değil. Aslında özellikle hece ölçüsünü kullanan Türk şairlerinin elinde çok ama çok özel bir araç var. İşte bu araç sayesinde o kulağımıza hoş gelen ahengi yaratıyorlar ve şiire adeta bir kalp atışı, bir nabız kazandırıyorlar. Ve bu harika aracın adı Durak. Belki daha önce duydunuz, belki de ilk defa karşılaşıyorsunuz. Hiç önemli değil. Çünkü şimdi şiire o büyülü ritmi veren bu basit ama bir o kadar da güçlü tekniğin tam olarak ne olduğunu hep birlikte anlayacağız. Yani en basit haliyle durak ne demek biliyor musunuz? Bir dizeyi okurken durup nefes aldığımız o an, ama rastgele bir nefes değil bu. Şairin kelimeyi ortadan bölmeden, anlamı hiç bozmadan, sırf ritim yaratmak için koyduğu o bilinçli, o anlamlı es. İşte durak tam olarak bu. Ve işte bütün meselenin özü burada yatıyor. Durağın tek bir amacı var. Ahengi, yani o müziği arttırmak. Şiirin kendi iç ritmini ve akıcılığını güçlendirmek. Kısacası şiire ruh katan o estetik dokunuş diyebiliriz. İyi, güzel de şairler bu ahengi pratikte nasıl yaratıyor? Yani bu aracı kullanarak bir dizeyi nasıl müziğe dönüştürüyorlar? Gelin şimdi bu yapının nasıl inşa edildiğine bir bakalım. Durak'ın çalışma mantığı aslında şaşırtıcı derecede basit. Uzun bir dizeyi alıyor ve onu daha küçük, daha ritmik parçalara ayırıyor. Tıpkı bir müzik parçasını notalara bölmek gibi düşünebilirsiniz bunu. Mesela en yaygın kalıplardan biri olan on bir heceli şiirlerdeki altı artı beş durağını ele alalım. Sistem şöyle işliyor. Şair ilk altı heceyi söyler, kısa bir nefes alır ve sonra kalan beş heceyle dizeyi tamamlar. Bu altı, beş, altı, beş ritmi dize boyunca tekrarlandığında şiire o harika müzikaliteyi kazandıran şeyin ta kendisi oluyor. Tabii ki tek kalıp bu değil. Şairler şiirin temposunu ve duygusunu ayarlamak için çok farklı ritimler kullanıyor. Mesela yedi hecelik dizelerde daha hızlı, daha canlı bir dört artı üç ritmi duyabilirsiniz. Ya da sekiz hecelik dizelerde daha dengeli, daha oturaklı bir dört artı dört ritmi. Hatta bazen on bir hecelik bir dize dört artı dört artı üç gibi iki ayrı durakla bölünerek çok daha karmaşık bir melodi yaratılabiliyor. Yani bu şairin elindeki bir orkestra şefi çubuğu gibi adeta.
Şimdiye kadar durağı sanki bir kuralmış gibi anlattık, değil mi? Ama şimdi bu anlatıya çok önemli bir detay, küçük bir istisna eklemenin zamanı geldi. Çünkü işler her zaman göründüğü kadar katı değil. Bu gerçekten çok önemli bir soru. Eğer bir şair hece ölçüsünü kullanıyorsa, illaki durak da kullanmak zorunda mı? Bu kalıplara uymak bir mecburiyet mi? Ve cevap çok net. Hayır, kesinlikle değil. Hece ölçüsüyle yazılmış her şiirde durak olacak diye bir kaide yok. İşte bu, işin en can alıcı noktası. Durak bir kural değil, bir tercihtir. Şairin anlamı ve ahengi güçlendirmek için başvurduğu tamamen sanatsal bir seçim. Toparlayacak olursak, durak kavramı aslında bize basit ama çok derin bir gerçeği hatırlatıyor. Şiir dediğimiz şey sadece anlamdan değil, aynı zamanda bilinçli olarak tasarlanmış bir müzikten oluşur. Özetle, durak şairin alet çantasındaki en ritmik araçlardan biri. Onu bir zorunluluk olduğu için değil, şiirin müziğini ve duygusunu en iyi şekilde yansıtacağını düşündüğü için kullanıyor. Yani bu katı bir kural değil, ahenk yaratmak için yapılmış, tamamen sanatsal bir tercih.
Öyleyse, bir dahaki sefere bir halk türküsü dinlediğinizde veya Yunus Emre'den, Karacaoğlan'dan bir dize okuduğunuzda bir an durup kulak verin. Kelimelerin arasındaki o gizli duraklamaları, o ritmik nefesleri duymaya çalışın. Emin olun, şiirin gerçek müziği işte tam da o sessizliklerde saklı olabilir.